Halep, Tel Rıfat ve İdlib'de kontrolü ele geçiren rejim karşıtı güçler Hama'da ilerleyişine devam ediyor. Suriye Milli Ordusu Tel Rıfat'ın ardından Fırat'ın batısındaki PKK-YPG kontrolündeki Münbiç için de operasyon hazırlığı yapıyor. Rejim karşıtı muhaliflerin 28 Kasım'da başlattığı saldırıların devam ettiği Suriye'de harita değişti. Tel Rıfat ve İdlib'in tamamında, Halep'in ise büyük bölümünde kontrolü ele geçiren rejim karşıtı güçler Hama'da ilerleyişine devam ediyor. Suriye Milli Ordusu'nun PKK-YPG'den kurtardığı Tel Rıfat'ta teröristlerin kullandığı mayın ve el yapımı patlayıcılardan temizleniyor. Yıllar önce yerlerinden edilen siviller Tel Rıfat'a dönüyor. Suriye Milli Ordusu Tel Rıfat'ın ardından Fırat'ın batısında PKK-YPG kontrolündeki Münbiç için de operasyon hazırlıklarına başladı. Terör örgütü PKK-YPG Halep'in kuzeydoğu kesimlerinden çekilmeye başladı. Kırsal kesimlerinde yoğun çatışmaların yaşandığı Hama'da da bazı kasabalar rejim karşıtı güçlerin eline geçti. Yıllar önce yerlerinden edilen siviller Tel Rıfat'a dönüyor. Suriye Milli Ordusu Tel Rıfat'ın ardından Fırat'ın batısındaki PKK-YPG kontrolündeki Münbiç için de operasyon hazırlıklarına başladı. Terör örgütü PKK-YPG Deir Zor'un Fırat'ın doğusunda kalan 7 köyünden rejim güçleri ve İran destekli grupları çıkarmak için saldırı başlattı. Suriye Milli Ordusu Tel Rıfat'ta tünel temizliği yapıyor. Tel Rıfat'ta terör örgütü PKK-YPG'nin geride bıraktığı 10 kilometrelik tünel şebekesinde aramalar yapıldı. Ayrıca Tel Rıfat'ta inşaat halindeki bir binanın altında teröristlerin raylı uçak savar sistemi bulundu. Suriye Milli Ordusu'nun bulduğu 23'lük uçak savar sistemi 15 metrelik bir ray üzerine monte edilmişti. Suriye Milli Ordusu teröristlerin kullandığı uçak savarı bir evin otoparkı gibi kapalı bir alanda gizlenmiş şekilde buldu. Uçak savarın hemen yanında ise PKK-YPG teröristlerin kazdıkları tüneller bulundu. PKK-YPG'nin tünel ağı kavşaklara ayrılıyor. Duvarlarında terör örgütü PKK-YPG'nin paçavralarının asılı olduğu görülüyor. Odalarda teröristlerin fotoğraflarının yerlere saçılmış olduğu görüldü. Yaklaşık 1 metre genişliğinde ve 2 metre yüksekliğindeki tünellerin sızma ve ani saldırı amacıyla kullanıldığı belirtiliyor. Yıllardır teröristlerin işgalinde kalan Tel Rıfat'ta birçok evin bakımsızlıktan harabeye döndüğü fark edildi. PKK-YPG Suriye'de işgalinde tuttuğu bölgelerde ve özellikle sınır hattına yakın alanlarda gizlenme, sızma ve ani saldırı amacıyla tüneller inşa ediyor. Tüneller saklanma, saldırı amaçlı ya da depo olarak kullanılıyor. Terörist örgüt Afrin Münbiç, Aynur Alap, Tel Abyad, Rasulayn, Sırrin, Kamışlı, Haseke ve Malikiye bölgelerinde de tünel ve çukurlar kazmıştı. Tüneller genellikle evler, okullar, hastaneler ve ibadet yerlerine açılıyor.